Selamlar. Bugün G T A altıya dair elimizde ne varsa bunların hepsini konuşacağız. Çıkış tarihi, hangi platformlara çıkacak, bilgisayardaki özellikleri ne olacak, trailer, hepsini konuşacağız. Böyle video yapma isteğim şuradan geldi. Hatırlarsanız G T A altının çıkış tarihiyle alakalı ve fragmanı ile alakalı birkaç videom var. Bu videolar bayağı izlendi ve bunlardan hani şu tür yorumlar gelmeye başladı. Ne zaman çıkar? Hani nasıl çıkacak? Hangi şehirde geçecek tarzında bayağı soru geldi sizlerden. Bugün hem onları cevaplandıracağım hem de e, oyunun böyle özelliklerine dair böyle benim edindiğim bilgileri sizlere vermeye çalışacağım. Nerede geçeceği ile alakalı benim tahminim bir yüzde seksen civarında diyeyim. E, yüzde seksen oranında şurada geçeceğini düşünüyorum. Vice City'de geçeceğini düşünüyorum, Miami'de. Neden? Şu ana kadar e, sızdırıldığı söylenen veya hani sızdırılmış o videolar, video dediğim şey de hani iki üç saniyelik bir başlangıç introsu, iki üç saniyelik bir adamın yürüyüşü. İnternette bunları bulabilirsiniz. Videonun da sağ sol köşelerine koyacağım. Şimdi o ilk logo videosunda, şu an ekranda gördüğünüz logo videosu, renkleri olsun, cavcavlı görünümü olsun Vice City'yi anımsatıyor. Çünkü hatırlarsanız Vice City'nin logosunda da öyle bir morluk vardı. Hani Vice City'ye çağrışım yapan bir logo. E, baktığınız zaman aslında böyle. İlk e, kanıtım bence bu olacak. İkinci kanıtım ise aslında üç kanıtım var. E, ikincisini anlatacağım. iki saniyelik, gene üç saniyelik ne yazık ki çok kısa sızdırılmış bir video daha var. Onu da şu an ekranın sol veya sağ kısmında görüyor olabilirsiniz. Bundan emin değilim e, koyup koymayacağım açısından. Eğer herhangi bir problem yoksa büyük ihtimal koymuşumdur. Eğer koymamışımdırsa da e, internetten açıp bulabilirsiniz. O videoda da böyle Vice City'nin sokağına benzer bir yerde bir e, adamın, karakterimizin muhtemelen üç saniye yürüdüğünü görüyoruz. üç saniye yürüdüğünü görüyoruz. Hani buradan aslında Vice City'de geçme olasılığı biraz daha fazla olduğunu anlayabiliriz bence. E, ben buna da güveniyorum. Ve en önemlisi ise bunu daha önceki videolarımda da bahsettim. Miami, e, oyunun Miami'de yapılması için, yani bazı ölçümlerin alınması için devlete başvurmuş olduğu bir belge var. Hani o belgede şu aslında yazıyor. İnternette bunları bulabilirsiniz. Bunlar hep dediklerim aslında. Reddit'te çıkan teoriler, Reddit'te yazan yazarlar tarafından yazılmış şeyler. Bunları internetten de siz de araştırıp bulabilirsiniz. Şu ilginçti, belgenin içerisinde Miami'de ölçüm yapmak için, yani oyunun bildiğiniz gibi hani bir yerde yapılabilmesi için bir haritanın uyarlanması gerekiyor. Bu haritanın da hani nereden uyarlanacağını siz karar veriyorsunuz. Mesela diyelim ki benim odamda bu haritayı yapacaksınız. Hani gelip ölçümlerini alıyorsunuz. Hani direkt böyle çizeyim olmuyor. Ee, orada belli e, çalışmaların yapılması gerekiyor. Buna dair bir çalışma izninin olduğu e, ortaya çıktı. Aslında öyle bir belge var. E, elimizde pek de fazla bir şey yok ama ben Vice'de geçeceğine inanıyorum. Hani çok fazla bununla alakalı soru soruyorsunuz. Abi nerede geçecek, ne zaman geçecek falan filan. Vice'de geçeceğini düşünüyorum. Onu söyleyebilirim. üç karakter olabilir mi? Bence bu oyunda üç karakter yapmayacaklar. Hani beşteki gibi Franklin, Trevor, E, Michael'ı yapmışlardı. Bunu da yapacaklarını ben açıkçası düşünmüyorum. Hani bir seferlikti, geldi geçti diye düşünüyorum. Bunda tek karakter olacağını e, kendi varsayımlarımca düşünüyorum. Çıkış tarihi hani ne zaman çıkar? Şu an hani duyurusunu arkadaşlar iki bin yirmi birde bence yapabilirler. PlayStation beş bu yılın çeyreğinde büyük ihtimal çıkacak. Ondan sonra çıkartmayı planlıyor olabilirler. Çünkü hem PlayStation dört, hem PlayStation beşe gelsin hem de bilgisayara gelsin diye. Hani amaçları PlayStation beşi sattırmak da olabilir. Çünkü geçmişte bunun örneği şu şekilde var. Oyunu ilk başta iki bin on üç senesini hatırlarsanız direkt olarak Xbox'a ve PlayStation'a çıkarttılar. Hani P C'ye iki sene sonra çıkarttılar. Red Dead Redemption ikiyi de aynı şekilde yaptılar. Ne yazık ki ben yani kendi e, düşüncem ilk seneler e, şöyle bir iki üç sene daha bekletecekler. Oyun çıktıktan sonra bilgisayara hemen çıkartmayacaklar. Hani diyelim ki iki bin yirmi ikide bu oyun çıktıysa PlayStation beşe bir ihtimalle PlayStation dörde çıkartıp e, bundan iki yüz sene sonra bilgisayara çıkartacaklarını ben düşünüyorum. Ee, PlayStation'ı olanlar için güzel ama PlayStation olmayanlar için ne yazık ki kötü. Mesela benim PlayStation'ım yok. Hani oyun oynamak için de girip PlayStation dörde veya PlayStation beşe girip hani çok şu an pahalı, beş altı milyar. PlayStation beş çıktığında emin olun bir on milyarı bulacak. Hani yedi falan diyorlar da o vergiler falan illa o zamana kadar artmış olacak. on milyarı göreceğimizi düşünüyorum. Ee, her sene aynısını aslında yapıyorlar. Oyunu çıkmadan, herhangi bir oyun çıkartmadan önce Red Dead Redemption ikiyi de önce PlayStation'a çıkarttılar. Ondan sonra bilgisayara çıkarttılar. Büyük ihtimal o şekilde e, çıkartacaklar ne yazık ki. Bundan ben de pek hoşnut değilim ama işte yapıyorlar. Yapacak hiçbir şey yok. Sistem gereksinimleri. Şimdi sistem gereksinimleri hani hangi sistemde çalışıp çalışmayacağına dair kesin bir bilgi yok. Ama hani oyun şu an bitmiş midir bitmemiş midir? Benim kanım bitmiştir. yüzde yüz bitmiştir. Hani şu an beta sürümünde falandır ama ortada bir oyun vardır, onu söyleyebilirim. Üzerine geliştirmeler yapıyorlardır. Tıpkı hani G T A beşin bir aralar beta videoları falan çıkıyordu. İşte Michael'ın değişik halleri, işte Franklin eskiden böyleydi falan diye. Şu an ben oyunun bittiğini açıkçası inanıyorum. Hani e, sızdırmıyorlar tabii ki de. Ama hani ortada bir e, oynanabilecek bir oyun var. Ama hani dediğim gibi performans güncelleştirmeleri, işte oyuna belki yeni eklenecek, çıkarılacak şeyler büyük ihtimal beta sürümündedir. Ama bittiğine ben eminim. Kendi fikrimce bittiğini düşünüyorum. Hangi bilgisayarlarda oynanacağını soracak olursanız büyük ihtimal e, Ray Tracing, yani bu R T X ekran kartlarıyla destekli bir sistem vardı yani şu ışın izleme özelliği. Bu büyük ihtimal oyunda olacak. Şu an birçok popüler oyunda var. G T A altıda neden olmasın? Hani büyük ihtimal ona da çıkartacaklar.
Sistem gereksinimi olarak da hani minimum sekiz gigabayt bir RAM olacağını ben düşünüyorum. Ee, G T A beşte bile minimum dört gigabayt bir RAM istiyor. Hani G T A altıda minimum sekiz gigabayt RAM isteyeceğinden eminim. Hani dört açar mı? Açar ama hani çok böyle büyük bir performans verir mi onu bilemiyorum orasını. Ama sekiz gigabayt bir RAM minimum olacağını düşünüyorum. Şu an söylediklerim tamamıyla kendi varsayımlarım. İnternetten yaptığım çıkarımlarla söylüyorum. Ee, herhangi bir tam geçerliliği yok yani. Oyun çıktıktan sonra farklılık gösterebilir. Onun dışında ekran kartı olarak da ben hani G T X bin elli, bin elli Ti serisinin hani minimumda kalacağını, yani minimum G T X bin elli Ti'de oynayabileceğinizi ve onun üzerindeki ekran kartları için destekli olacağını düşünüyorum. Hani bunun altındaki ekran kartları için ne olur bilmem. Ee, hani bin elli Ti'de şu an mesela benim kullandığım ekran kartı bin elli Ti, hani gidip altmış F P S'de açmayacak. Hani otuzda bile belki ben açacağını düşünmüyorum ama e, büyük ihtimal bu şekilde bir ekran kartı e, olacak. Oyun içerisinde oyunun desteklediği bir ekran kartı olacak. İşlemci olarak da minimum herhalde yedinci nesil i beş işlemci kullanırlar diye düşünüyorum. E, minimumda tabii ki bu söylediklerim. Hani Ultra'sını falan hiç söylemiyorum. Ultra'nın bir sınırı yok. Hani iki bin seksen Ti mi dersiniz? Büyük ihtimal bu yazın sonunda da yani, e, iki bin yirminin dördüncü çeyreğinde de, e, R T X üç bin serisi ekran kartlarında tanıtımını göreceğiz. Hani onlara uyumlu da çıkabilir. Dediğim gibi istediğimiz her şeyi diyebiliriz, e, oyun hakkında. Çünkü şu an tam ortada bir oyun yok ama hani çıkartmaya, duyurur, e, oyunu duyurmaya çok yaklaştılar. Neden diyeceksiniz? Red Dead Redemption iki bilgisayara çıkarttılar. Zaten G T A beşi ücretsiz dağıttılar. Hani birçok kişi şu an G T A beşi ücretsiz oynuyor. Hani buradan da zaten parayı bir kırdılar. G T A altı şu an çıkmaması için herhangi bir şey yok. Çünkü hani Rockstar Games'in, yani şirketin önünde birkaç tane oyun var önem verdiği. Max Payne'in yeni serisini hiç çıkartacaklarını düşünmüyorum. Max Payne dört diye bir oyun gelmeyecek. Bir ihtimal remake yapabilirler diye düşünüyorum ama onu da yapacaklarını düşünmüyorum. Eğer bunu da yapmazlarsa, yeni bir Red Dead Redemption oyunu çıkartmazlarsa da büyük ihtimal G T A altıyı duyuracaklar. Hani bu yılın sonunda diyemem. Zor ama iki bin yirmi birin başında, e, veya sonbahar aylarında ben duyuracaklarını düşünüyorum. Hani oyun birkaç sene sonra da büyük ihtimal çıkar. Ama dediğim gibi PlayStation beşin bence duyurulmasını bekliyorlar. PlayStation beşe çıkartmayı bekliyorlar. Aynı zamanda PlayStation beşi sattırmak için de hani PlayStation Sony ile böyle bir anlaşma yapmış olabilirler. Ee, hani oyunu bu tarihten sonra çıkart. İlk PlayStation beşe biz, e, çıkartalım. İnsanlar bir PlayStation beş alsın. Çok mantıklı. Ee, büyük ihtimal bu dediğimi yaparlar diye düşünüyorum. Ee, merhaba Sony. <laughs> Ne yazık ki, e, ilk ben PlayStation beşe çıkartacaklarını düşünüyorum. Hatta dörde de çıkartmayacaklarını düşünüyorum. Çünkü zaten şu an Türkiye'de PlayStation dört sıfır bitmiş durumda. PlayStation dördün sıfırını şu an alamıyorsunuz eğer internetten bulursanız falan. Kara borsaya bile yani, yani döndü yani bildiğim beş altı milyar PlayStation dört.
E, dörde çıkartacaklarını düşünmüyorum. PlayStation beşi satmak, sattırmak için e, PlayStation beşi ilk çıkartacaklarını düşünüyorum. Ondan sonra da birkaç sene sonra da P C'ye çıkar. Umarım bu dediğimin tam tersi olur. E, ben de inanmak istiyorum direkt bilgisayara çıkartacaklarını ama hiç zannetmiyorum. Önce PlayStation beşe çıkartacaklar. Ee, bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlere bana sorduğunuz bir sürü soru vardı bu konu hakkında. Hani abi oyun ne zaman çıkar, neye çıkar, nasıl olur? Ee, benim bildiklerim bu kadardı. Emin olun internette de zaten bunlardan daha fazlası yazmıyor. Hani fazlası da yazıyorsa emin olun yalandır. Ee, bunların da tam bir gerçekliği yok ama ben kendi hani araştırdığım belgelerden, bulduğum görsellerden yaptığım çıkarımları size anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür videoların daha çok gelmesi için aşağıdaki abone ol butonuna ve like butonuna basabilirsiniz. Bununla alakalı yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum, cevap veriyorum. Bazen tartışıyoruz. Olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.